Kaşar sadece kahvaltıda güzel, bana fark etmez sayısal sözel. Sorsan herkes kendince özel, bana laf atacağına kendini düzel. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad'ımızda her zamanki gibi hızlı kırktan katlı vacip eylemek için güzel bir pompalı vuruşuyla başladığımız maçla kill rekoru çıkartmak, sizlere like attırmak, abone etmek için. Burada bir arkadaş burayı molotoflamış ama bir de molotof işlemez. Seni pompalarım turunculu. Böyle gir çık yaparak çok mu zevk alıyorsun oyundan? Kıvırgak seni, gelme öyle. Gelme öyle, gelme. Gir çıkları severim. Ben de çok yaparım. Bak yedim fake'i. Yedin fake'i Cairo. Cairo çok tatlısın ama maalesef yetersiz kaldı. Ayak oyunlarım benim karşımda. Ufak bir loot yaptım, hemen aşağı doğru gidiyorum çünkü sesler oradan geliyor ama galiba buranın da aşağısında olacak oyuncular. Hocam hem sağdan hem soldan ayak sesi arıyorum. Seni gördüm. Sen nereden geldin? Oo, oyun diyor ki abi diyor bot atıyorum ki kafan karışsın diyor. Bizim kafamız karışmaz. Bunların kafası gider kardeşim. Mister. Mister. Beyefendi bakar mısınız lütfen? Çok güzel yediniz. Arkadaşınız var mı? Var gibi duruyor. Geliyorum ve gördüm. Çok güzel kolonun arkasına geçtiniz abi. Şöyle bir güzel bir bombamız var. Arkadaşını kurtarmaya gidemeyecek gibi duruyorsun. O yüzden bombayla yakın fight'a girmeden bu işi halledelim. Sektirmeli bir bomba yapma. Yapma yapma. Gerçekten bu da ismini Mister koymuş. Rezilliğe doğru gidiyor şu anda yaşadıkları süreç. 5. kilim olmayı başardılar ama güzel de loot toplamışlar gerçekten. Loot öyle bir yere sıkışmış ki zor aldım ya gerçekten. Hocam benim bölgeye çok fazla kişi atlamamışsa ne yapıyoruz? Süzülüyoruz kardeşim. Hemen burada bir ayak sesi durdum. Çatıya doğru geldim. Bak yapma. Yapma, çatıdan beni indirme. Hocam şu pencereleri kullanmaya başladıktan sonra gerçekten insanlar hayattan soğudu ama mecbur böyle pusuları öldürmenin başka yolu yok ama bu pencerelerden de görüş açısı elde edemiyoruz. Şuradan aradan sokarsam bombayı efsane olmaz mı? Çok güzel bomba olur. Soktum mu? Hocam soktum ama çok yeterli olmadı gibi. Şuradan şöyle geliyorum. Bana bir açı be. Hocam buradasınız. Yemin ediyorum yakarım bu evi. Çıkın artık dışarıya bak. Bütün pencerelerinizi yaktım. Çıkmanız lazım artık. Bir de burayı da yakarsam artık gidecek yeriniz kalmadı. Evet böyle atlamalısınız. Gerçekten kendimi haşere avcısı gibi hissediyorum. Böyle haşereleri zehirlersiniz de yuvasından çıkarlar ya. Gerçekten adamı molotofla yaka yaka deliğinden çıkartıp aşağı doğru atlattım ve 6. kilim attım. Hocam bu ne ya? Yerde sürüklenen bir sürü oyuncu var. Burada kan gövdeyi götürmüş. Biz daha yeni yetişiyoruz. Kardeş killerden azıcık da bizi ayırın be. Gelelim illa üzerinde doğru uçarak zıplayarak. Burada kesin birileri vardır. Hep oluyor. Bu sefer olmadı gibi duruyor ama seni gördüm. Seni gördüm. Çok güzel gösterdin bana. Ah Ahmo, ah Ahmo. Ahmet'le Mahmut'un birleşimi gibi değil mi Ahmo? Öyle bir şey olabilir ha. Selamünaleyküm. Kardeş çok güzelsin. Çok güzel de yere pusmuşsun ama Bir kafanın azıcık gözükmesiyle 10. kilim olmaktan kaçamadın. Bu arada sanki bölgeyi temizledik gibi. Bölge istediğimizi vermedi. Oyun dışında çok agresif oynamamız lazım bu maç. Hemen geldim, sandığı açtım kardeşim. Aracımızı aşağı indirdik. Bakalım lootumuzda ne varmış. Şöyle bir awm amr ver derken amr verdi. Vallahi müthiş loot. Ben de 8x'i niye almadı diyordum. Bende varmış zaten. Hızlı bir şekilde yeni killere yelken açalım. Hocam orada bir araç gördüm. Bak arka taraftaki tokilere doğru gidiyor. Burada adam bulmamız çok iyi olur çünkü çok yetersiz kille çıktık oradan. Aha açıkta da birisini görüyorum ama duracak yer bulamadık kendimize. Evet şunun tatlılığına bakar mısın? Şurada durabilir miyim acaba ya? Hiç denemedim şurada durmayı. Bir durmayı deneyeyim bakayım. Çok güzel durdum. Selamünaleyküm. Ne haber ya? Hocam ses çat ses sonradan geldi. Ping mi var? Bende yoktur. Sizde vardır. İnternetim çok güzel benim. Bu arada 76'ya çıkmış pingim, nazar mı değdirdim? 20'den yukarıya çıkmazdı. Kili çektik ama orada hala birilerinin olduğu kuvvetle muhtemel. Çünkü bu da cover'ını bu tarafa doğru almıştı derken kendim pompalandım sandım. Çok yakından gelince pompalama sesi. Hocam yine çatılardayım. Altımda bir ayak sesi var. Galaba mısınız? Vallahi iki ayak sesine çıktı. Bunlar benim geldiğimi biliyor galiba. Burada birisini pompaladılar ama o pompalanın öcünü ben alacağım. Şöyle bir bombam var. Güzel bir bomba. Kullanırsanız işlevli. Tam net yerlerini belirleyemesem de üst katta olduklarını biliyorum. Şu tarafa doğru, aşağı doğru bir tane bomba deneyelim. Hocam gerçekten cephanelik sağlam bende. Ama bu iki arkadaşı bombayla birini düşürdükten sonra pushlamamız gerekecek gibi. Şu tarafa geçerken şunu tutar mısın? Çok güzel bomba, yapma. Yapma smart. Yapma hocam, sponsor mu aldın ismine? Yapma öyle şeyler. Bak bak bak, sürükleniyor bir de bak. Çarptırarak bir bomba daha geldi ve senin killini çektik. Diğeri de kesinlikle acı çekmiştir bu süreçten ama ona molotof atmak istiyorum. Hocam şöyle bir molotofum var. Acaba şu aşağıda içeride midir? Şu tarafa doğru bir de yangın yerine çevirelim. Her taraftan molotoflayacağım seni. Bir de şu taraftan bir molotof. Adam şu anda var ya neye uğradığını şaşırdı. Bir yerden bir açı verecek ama acaba nereden? Ah işte buradan. Ya kardeşim var ya hiç sekmiyor. Bombayı atınca illa şu dışarıdaki çeperlere geçiyorsunuz. Şimdi bu 13. kilimiz olarak gelecek ama şu karşı çatıdan bakalım hem kili çekebilir miyiz hem de başka bir oyuncu gelir mi diye merak ediyorum açıkçası. Bak tatlılığa bakar mısın? Orada abi diyor yediniz bizi diyor, bitirdiniz bizi, seni göremedik bile diyor. Şöyle killleri çekmeye çalışsam da yok, illa üzerine doğru gideceğiz bu arkadaşların. İkisinin de kili geldi ama bir noktada lootlarına bakmadan gitmek mantıksız olur. Çünkü çok bomba harcadık gerçekten burada. Bana sadece bomba lazım birader. Hocam bunların bir üçüncüsü dördüncüsü vardı ama galiba bulamadan yolumuza devam etmek zorunda kalacağız derken orada bir silah sesi. Aa, çatıda mısın? AMR ister misin? Çıkart kafanı bir AMR vurayım sana, çıkart. Yok. Abi diyor benim diyor üzerime diyor puşlar mısın diyor. Ben diyor çok cesur oynamayı seviyorum diyor. Güzelsin güzelsin, sen de iyisin. Sen de iyisin ama yetersiz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm diyoruz. Bir aleyküm selam de ya. Bu ne agresiflik, hemen mermi sıkmalar bilmem neler. Sanki arkadaşlarını öldürdüm. Büyük ihtimalle bunun arkadaşlarını öldürdük ama Bu da şu pozisyona bakar mısınız? Çok tehlikeli. İnşallah karım bu kısmı izlemiyordur ve amr mermisi bulduk. Süper oldu. AMR <laughs> mermisi biliyorsunuz oyun sonunda hiçbir zaman yetişmiyordu ama belki bu sebeple yetişebilir. Bu zaman sonra Tokyo Rozhok School üçlüsünü boş geçtik. Gerçekten adam bulmakta çok zorlanıyorum. Burada bir airdrop buldum ve alınmış. Bunu alanları bulmak bizim görevimiz kardeşim. Aha, orada araçları falan ve açıkta gezenleri gördüm. Sismit dağıtılmış, tam sevdiğim pozisyonlar biliyor musun? Bak kıpır kıpır hepsi. Bana bir açı verirseniz bu işi bitiririm. Tutar mısın bunu? Çok güzel tuttun. Sen ister misin? Çok kıvırgaksın. Ama bu kadar kıvırgak olmaya gerek yok. Sen ne tarafa kaçıyorsun hocam? Bu kadar sis içi denenir mi amr, denenir mi? Bütün mermileri yedik anasını satayım. Şöyle bir daha deneyeceğim buna. Tut bakayım şunu. Yok abi, daha çarpıyor ya. Orası benim tahmin ettiğim kadar açık bir yer değil. Oldukça fazla oyuncu var. Bu yüzden bu fight'ı kaçıramam. Yakınlaşacağım kadar yakınlaşacağım ama sisler de kapanmaya başladı. Tam hepsini şu açıklıkta yakalasam süper olur. Şu ağacın arkasındakiler biraz sıkıntı yaratabilir bize. O yüzden tepeyi alacağım alabildiğim kadar. Ben de çok açıktayım ama kill için her şeyi yaparız. Bekle bekle bekle. Bir cover yapayım da ondan sonra fightlamak ister misin? Çok kıvırgaksınız. Çok kıvırgaksınız. Ben bu AMR'yi kullanamıyor muyum yoksa? Hocam nereye gidiyor benim mermilerim? Böyle bir şey olamaz ya. AMR gerçekten içimizden geçti lan. AWM olsaydı şimdi neler yapardık. Bekle bekle. Sana yine de o vuruşu gerçekleştireceğim. Sen gittin. Sen gittikten sonra sen çok güzel kıpır kıpır dolanıyorsun. Nereye doğru hareket ediyorsun? Hocam bunlar AMR'ye niye ölmüyor? İlla sprey mi atalım? İsmini Japon koymuş. Bu da buraya doğru pushlamış. Ne güzel geldin be Flex. Ne güzel geldin. Siz çok güzel bir Türk takımısınız. İzliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ama darma duman ettim çocukları. Hemen şöyle bunun da killini çekelim. Hemen bu arkadaşın da killini çekelim. Sizin dördüncünüz vardır bir de hocam. O dördüncünüz de bana yerini söylerseniz çok hızlı bir şekilde onu da bitirebilirim. Şunun lootuna bakacağım bir hızlı bir şekilde. Yok, istediğim KNT burada yok. Etrafta da turluyorum ama kardeş hiçbir şekilde dördüncülerini bulamadım derken arkada bir tane araç geliyor bak. Abi diyor burada diyor ekmekler gelmiş diyor. Ben de diyor bu araçlardan faydalanabilir miyim diyor. Bak bir de indi. İndi, bana mı sıkacaksın? Aa buradaymış. Bana doğru gelmiş. Çakala bak, ben onu ararken o bana gelmiş. Görüyor musun şunun güzelliğini? 20. kilimi görüyor musun? Kalan karşımda da 11 kişi. Tedirgin olmaya başladınız mı? Başlamayın. Bekle bekle bekle. Sen sıkma bana baba. Aracıma sıkma bak. Aracıma sıkma baba. Bak bunu çok yaşadık. Bu senaryoyu daha önce çok fazla çektik. Sen araca binip kaçamayacaksın. Hayır. Bekle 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 bekle. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Headshot yedin. Bir kere canın sıkılmış olması lazım. Nereye gidiyorsun? Nereye gittiğini zannediyorsun? Bak bir de üzerime doğru geliyor Burak. Burak acaba sen az önceki Türk takımının dördüncüsü müsün Burak?
Burak gerçekten acı dolu bir veda ile arkadaşlarının yanına gitti. Karşımızda 10 kişi ama 20 kili geçmeyi başardık. Bu saatten sonra fantezi yaparız sadece. O ne lan? Bir tane geyik geliyor uzaktan, gördünüz mü? Sen nereden çıktın delikanlı? Sen nereden çıktın? Konstantin mi? Hocam Türk bayrağı olup ismini Konstantin koyman hiç hoş olmamış. Keşke İstanbul koysaydın. Gerçi o Konstantinopolis miydi? Ben karıştırıyor da olabilirim. Hocam buradaki airdrop'a doğru geldim ama burada birileri var gibi. Evet evet, açıkta araç da var orada. O party hard devam. Oyun başı adam bulamadık ama oyun sonu güzel adam buluyorum gerçekten. Selamünaleyküm. Sprey atarsan sprey atarım, asla korkmam. Asla korkmam, sen de korkmaz mısın mister? Sizi hatırladım mister. Aşağıda öldürmüştüm ikinizi. Yine bana nasip olduğunuz gibi geliyor. Sağımdan da silah sesleri geliyor. Araya almak istemiyorum. O yüzden bu fight'ı hızlı bitirmemiz lazım. Sen gösterir misin? Göstermezsen bomba geliyor. Bomba geliyor. Tutacağım mı bombayı? Aç ağzını. Geliyor. Geliyor. Tut bakalım şunu. Çok güzel bomba. Bir tane daha çektik hemen bombadan. Yapma yapma yapma. Arkadaşının kili geldi. Yapma. Kurtaramadım. Airdrop'la seni kurtaramayacak. Çok güzel yedin demiştir. O bomba nasıl oraya gitti lan? Gerçekten inanılmaz. Bekle. Cam basacak zaman değil hocam. Bombaya devam etmemiz lazım. Bu adam çok kıvırgak. Başkasına çaldıramayız kili. Artık çık lan oradan. Ne tarafa geçtin? Oo, airdrop'un arkasında değil bu artık. O zaman aracın arkasına doğru geçti. Şu tarafa doğru bir bomba attım. Bak oradasın. Oradasın ama kaçacak yerin yok brom. 24. kilim olmaktan kaçamayacaksın. Son 5 kişi karşımızda. Sağ üstümüzden sesler geliyordu ama bunların lootuna ufak bir bakacağım. KNT olma ihtimali çok yüksek çünkü airdrop vardı yanlarında derken abarı AWM deme deme, fazla olur bu oyun AWM. Şimdi şu üzerimden gelen seslere odaklanmam lazım. Alan da bu tarafta zaten. Açıkta birisini görüyorum. Bakar mısın? Tarlanın ortasında koşturuyor. Fightlamak ister misin benimle? Bak bir de eğim koydu bana. Allah'ım eğim koyunca diyor abi diyor ben kendimi dünyanın en iyi oyuncusu hissediyorum diyor. Şimdi eğime karşılık bende ne var biliyor musun? AWM var. Bununla can yakarım. AWM ile bambaşka bir dinamiğim var. AWM ile gerçekten hepinizin içinden geçerim. Oo kalabalık. Sen nereye bakıyorsun? Sen de gittin. Çok güzel gidersin. Sen nereye doğru koşuyorsun? Sen de gittin. Hocam AWM verme. AWM verme. Gerçekten verme bana AWM ya. Bak o etrafta koşturan kim? Sen bunların dördüncüsüsün. Siz Rinat'sınız. Cumbarlıgarlısınız. Hepiniz bir takımsınız. Ben yeni fark ettim. Çok güzel kaldırıyorsun arkadaşını. Ama bak arkadaşını yemeden sen topuklarından yersin. Arkadaşını bırak git. Alan da geliyor. Arkadaşını alırım, arkadaşını bırak git. Seninle ilgili çok fena planlarım var biliyor musun? Seni çok can çekişerek öldüreceğim çünkü arkadaşlarını bırakıp gidiyorsun. Gitme arkadaşlarını bırakıp spreylenirsin. Hocam 3 kişi yerde biri gitti. Dördüncüsü karşımızda. Win mi geliyor? Win'i bırak. Rekorlara yakışır bir oyun geliyor. Bekle, sen nereye duracağını bilmiyorum ama Acele etmeden, panik olmadan, gaza gelmeden oynamam lazım ama çok fena gaza gelesim var. Bak görüyor musun şu garibi nasıl sürükleniyor arkadaşına. Hala bir umut beni kaldırabilir belki diye ama bunun kimseye umursadığı yok. Buna çok acı bir ölüm tattıracağız. Buradaki eve gelmiş durmuş. Kardeşim bu eve gelenlere biz ne yapıyoruz biliyor musun? Çatısının üstüne atlıyoruz, direktmen rush atıyoruz. Bekle. Seni rush'la da öldürmeyeceğim. Sana acı çektireceğim. Şöyle şu tarafa doğru geçtim. Kartopu ister misin? Kartopu 1 geldi. Kartopu 2 geldi. Kardan adam yapsak senle şarkısı geldi. Şu an hissettin, arkadaşların ölüyor. Kardan adam yapsak senle diyorsun ve arkadaşların ölüyor. Kardan adam olmuş. Bıçak mı istersiniz? Bıçak geliyor, bıçak. Bekle kaçtım, bekle. Kardan adam bozuldu, sakin ol. Seni kartopuyla delirteceğim. Seni delirtmeyi çok sevdim. Kartopuyla ölmek ister misin? Kartopunun demeç olduğunu biliyor musun? Yapma! Yapma! Hayır yapma! Allah yapma! Neler yapıyorsun bra? Bıçaklar deniyoruz 28. kilde. Bıçakları bırak, adamlar bizi kesiyor. Sen kime bakıyorsun? Kime bakıyorsun? Ah! Barış bra! 29 kill kardeş. Tabii ki one man squad. Hocam şunu da yapmadım demem ha. Ya inanılmaz hardcore bir oyundu. Çok hızlı aldık killleri. Hatta hiç zorlanmadık squad takımları indirirken. Ama ben çok eğlendim. Siz de eğlendiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.